Merhaba Ekrem Bey. Biliyorsunuz değişiklikleri çok severim ve değişik bir konuyla karşınıza çıkıyorum şu an ama bu konu biraz sizi ilgilendiriyor. Evet, erkek olmakla adam olmak arasındaki fark. Bugün sizinle bu konuyu işleyeceğim ama umarım bana kızmazsınız. Erkekler hislerini belli etmezler. Fakat bir adam birine karşı hissi varsa veya birini seviyorsa mutlaka sevdiğini belli eder. Hatta belli etmekle kalmaz, bunu duyurabildiği herkese duyurur. Erkekler aldatır, adam olan adam aldatmaz, aldatamaz. Erkekler kaçar, adam olan sahip çıkar. Erkekler sevdiği kadının dışında bir kadına ihtiyaç duyabilir. Adam olanın ise sevdiği kadından başkasını gözü görmez. İşte bu yüzden diyorum ki Ayşim Hanım'ı çılgınca seven Ekrem Bey'in. Evet, yani adam gibi adamın doğum gününü en içten dileklerimle kutlarım. Nice huzur dolu, mutluluk dolu, başarı dolu bir ömür diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın, ömür boyu mutlu olun.